Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aklınızdaki kişiyle kelt açılımı yapacağım arkadaşlar. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamlı gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların her zaman olduğu üzere kolektif açılımlar, kolektif enerjiler olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, şimdi başlayalım arkadaşlar. Ups. İki kişi geldi. İlk olarak arkadaşlar ilişkinizin merkezi enerjisine bakacağım. Burada e, bir taraf ismi söylemiyorum. Durumun kendisine bakıyorum ve Büyük Arkana Ay kartı ile beraber oldukça korkuların, ikilemlerin, gelgitlerin olduğu, tedirginliklerin ya da te- en azından tereddütlerin olduğu bir enerji var gibi gözüküyor aranızda sevgili arkadaşlar şu an için. Ve bu ay enerjisiyle birlikte kış uykusundan çıkamama, düşünmeye ihtiyaç duyma, belli bir takım korkular yüzünden kıpırdamaktan çekinme. Şimdi burada taraf ismi söylemiyorum. Burada her iki taraf birden olabilir ya da taraflardan biri bu enerjidedir ve diğer tarafta ister istemez bu enerjiyi yaşıyor, bu enerjiyi ayak uydurmak durumunda kalıyor olabilir arkadaşlar. Her halükarda dört sayısı kılıç dörtlüsüyle bir kış uykusu, büyük arkana ay kartı ile beraber de bu kış uykusu bir gel git enerjisi ve kış uykusu enerjisi var. Bu iki enerjiyi kesen, destekleyen, engel ya da bir şekilde etkili olan enerji nedir diye soracak olursak, kılıç dokuzlusu, bakar mısınız? Bayağı bir endişeli bir enerji var arkadaşlar. Yani geceleri uyuyamama, kaygı bozukluğu, endişeler, kış uykusunda kılıç, uyuyamıyor, gece kılıç, gece ay. Bu tarz bir enerji şu anda aranızdaki potansiyeli, kolektifin tabii ki enerjisine dahilseniz arkadaşlar. Çok güzel, hiçbir şekilde sorun olmayan, güllük gülistanlık bir ilişkiniz varsa muhtemelen bu açılım size uygun olmayabilir. Ama dediğim gibi bu tarz bir enerji gördüğünüz üzere söz konusu gibi gözüküyor. Değnek üçlüsü kartı ile beraber sanki beklenen şeyler var ve o beklenen şeyler bir türlü gerçekleşmiyor. Burada her iki taraf birbirinden alım bekliyor olabilir.
Ya da en azından taraflardan biri bir şey gerçekleşmeli ki hayatında daha sonrasında bu ilişki bir şekilde yoluna girsin ya da başlasın diyor olabilir. Ya da dediğim gibi taraflardan en, en az, yani iki taraf birden de birbirinden bir teklif, bir adım ya da bir şekilde bir sinyal beklentisi içerisinde olabilir gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Şimdi merkezi durum için yardımcılardan da bakalım. Kartların hepsi çok düzgün bir şekilde ekrana sığmayabilir. Kelt açılımları biraz bu bakımdan sıkıntılı oluyor arkadaşlar. O yüzden ama ben size kartları göstereceğim zaten. Aklımdaki kişi geldi. Evet, bakın ortada bir sevgi var gibi gözüküyor. Ortada bir aşk enerjisi var gibi gözüküyor. Yani duygular hani olmayan boş bir enerji yok gibi arkadaşlar. Ortada bir aşk <laughs> hikayesi var. Gördüğünüz üzere tam da ortada zaten. Bir bakalım ama devam edelim. Aklımdaki kişi geldi. Ya bakın bu bence aranızdaki artık ilişki ya da potansiyel her neyse aslında e, ikinizin gözünde de bir ayrıcalığı olan bir enerji gibi gözüküyor. Değerli gibi gözüküyor arkadaşlar. Pozitif ayrımcılığa hatta uğrayabilecek bir enerji. Anlatabiliyor muyum? Yani bir şekilde siz onun gözünde değerlisiniz, o da sizin gözünüzde değerli. Ya da bir şekilde birbirinize karşı hissettiğiniz şeyler en azından yani baktığımız zaman daha farklı, daha değişik, daha gerçek, daha özel. Sanki böyle bir enerji var gibi gözüküyor orta durumda sevgili arkadaşlar ve ikiniz birbirinizin gözünde diğerlerinden farklısınız. Böyle bir enerji arkadaşlar. Şimdi bakalım. Şimdi birebir karşınızdaki kişiye dönüyoruz ve karşınızdaki kişinin bilinçaltına bakıyoruz arkadaşlar. Kupa Kralı kartıyla bilincinde derinlerde evet bir sevgi enerjisinin olduğunu, sizinle ilgili duyguların olduğunu söyleyebiliriz. Bakar mısınız? Kupa yaveri de çıktı. Biri en büyük, biri en küçük. Kişisel bazda, kişiler bazında baktığımız zaman duygu kartlarında arkadaşlar.
Bu kişi bakın sizinle kendini zaman zaman çok tecrübesiz, zaman zaman kırk yıldır da sizi tanıyormuş gibi hissedebilir. Yani sizinle ilgili hisleri ya da sizinle ilgili yaşadıkları diğerlerinden çok farklı, diğer deneyimlerinden çok farklı. Ama dediğim gibi sanki sizi uzun yıllardan beri tanıyormuş gibi. Sanki bilinçaltında böyle bir enerji var arkadaşlar ve bilinçaltında aslında yine derin duyguların, iki tane duygu kartımız. Bazen çocuksu, bazen olgun. Yani e, enerjiden enerjiye koşan, öyle söyleyebilirim. Ama yoğun duyguların olduğu, gerçek ve sanki samimi duyguların olduğu bir bilinçaltı var ve belki de zannettiğinizden daha fazla aslında duygusal bir enerjisi, duygusal bir yapısı da olabilir bu kişinin e, aşk konusunda, size bakış açısı konusunda sevgili arkadaşlar. Hatta belki de zaman zaman kendine bile itiraf etmediği şekilde. Bakalım. Bakın sanki her şey ona sizi hatırlatıyor. Hele hele başlamadan biten ya da bitmiş bir geçmişiniz varsa arkadaşlar, bu kişi sürekli, sürekli sizi düşünüyor gibi. Kafasından tam anlamıyla çıkarabilmiş değil. Ee, ya da isterseniz bu üç gündür bir bakışmanın o güzel işte duyguların kıpırdanması gibi bir enerji olsun. O ilk tanıştığınız günü, o sizi ilk gördüğü anı bir şekilde hatırlayan bir enerjisi olabilir gibi gözüküyor. Ya da e, birinden hoşlandığınız zaman öyle olur ya, abuk subuk hiç alakasız şeyler bile e, işte sanki sizinle ve ikinizle alakalıymış gibi hemen böyle bir hatırlarsınız gibi. Hemen ona yormak istersiniz gibi. Sanki böyle bir enerjisi var. Zaten hele hele geçmişiniz varsa da hala unutamadığını, hala bir şekilde aklının köşesinde, yüreğinde olduğunu, olduğunuzu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve eğer hele hele yine bir ayrılık varsa ki başlamamış olsa da nasıl o ilk karşılaştığınız günü hatırlıyorsa ya da nasıl o sizi unutamadıysa aslında sizin de onu sanki unutmamanızı istiyor bilinçaltında. Unutulma korkusu olabilir bu kişide aynı zamanda arkadaşlar bakın. Tarihe gömülme korkusu olabilir. Bir bakalım. Hmm. Bilinçaltında onu istemeyeceğinize dair korkular var. Ya da bilinçaltında bir şekilde onu eleştireceğinize dair. Anlatabiliyor muyum? Bu tarz enerjiler var sanki arkadaşlar. Hele hele bir geçmişiniz varsa, ya başlamadan biten ya da biten bir geçmişiniz varsa, işte zamanında sizi oyalamıştır ya da zamanında başlamıştır ama bitmiştir. Hele hele böyle bir geçmişiniz varsa bu kişi kritik edilmekten korkuyor olabilir. Eleştirilmekten korkuyor olabilir ve zannettiğinizden hassas bir enerjisi olabilir. Hayır, hiçbir şekilde geçmişimiz yok. Daha dur bir dakika kantinde dün karşılaştık eğer diyorsanız o etkileşim vesaire olmuştur aranızda. Ama hani e, hiç öyle daha bir hiçbir şekilde geçmişiniz yoktur. Bu sefer karşınızdaki kişi arkadaşlar Bir şekilde geçmişteki yaşadığı, belki de çocukluğunda ya da belki de ilişkiler konusundaki olumsuz enerjiler su yüzüne çıkıyor olabilir. Ve bunlar bir takım bilinç altında aslında farkında olmadığı korkulara ve endişelere ve çekincelere sebep oluyor olabilir. Bak, hmm, yine birinden hoşlanacaksın ama bak zamanında böyle olmuştu, hatırla gibi de yine bir bilinçaltı olabilir. Yine hiçbir şekilde eğer geçmişiniz yoksa, yine hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa aynı zamanda sizin tarafınızdan beğenilmemekle ilgili de yine korkuları olabilir arkadaşlar. Şimdi bilincine bakalım. Aslında bu ilişkiyle ilgili neler istiyor? Şöyle sığıyor mu ekrana? Sığıyor, tamam. Şimdi bir kere kimileri kendisine sizin etrafınızda rakip olan birileri olduğu düşüncesinde olup bu rakip düşünceleriyle ilgili hemen size yaklaşmadan, doğru zamanı gözetleyerek, acele etmeden, sizden, şartlardan, her şeyden emin olarak ilerlemesi gerektiğini düşünüyor ve bunu istiyor olabilir arkadaşlar. Kimileri de kendi kafasına böyle bir rekabet duygusu algılamamıştır ama kendi kafasında sizinle ilgili çelişkiler vardır. Ee, yani adım atmalı mıyım, atmamalı mıyım, acaba beni ister mi, acaba beni eleştirir mi ya da acaba ona geri döner, geçmişi olanlar için gitsem özrümü kabul eder mi? Her anlamda kafası karmakarışık olabilir. Her anlamda kafasında bir sürü çelişki, bir sürü soru işareti olabilir arkadaşlar. Ve yine bunların eşliğinde bir şekilde yavaş ve sindirerek ilerlemeyi tercih ediyor ya da planlıyor olabilir gibi. Evet, bakın. Serbest bırakmak. Evet ya. Bakın arkadaşlar, burada bir kere kimilerinizin arasında bir güç, bu, bu çatışma enerjisi ikinizin arasında da olabilir. Bir güç mücadelesi arkadaşlar. Yani ve bu güç mücadelesiyle e, geçmiş olanlardan bahsediyorum ya da aralarında bir tartışma, gerginlik olanlardan bahsediyorum arkadaşlar. Burada bir üstünlük sağlamak amacıyla ya da bir şekilde üstünlüğü tamamen elden bırakmamak, yani hani ezik gözükmemek, ne bileyim geri adım atan taraf gibi gözükmemek adına biraz böyle bir ilişkiyi e, acele etmeden akışta ilerlemeyi tercih ediyor olabilir. Yani şimdi ben ben de biliyorum benden özür bekliyor. Hayır, ben şu anda özür dilemeyi düşünmüyorum. Onunla ilgili üstelemeyi düşünmüyorum. E, çok yavaş ilerlerim, şartlara bakarım, koklarım. Bu süre zarfında da e, akışa bırakırım durumu. Artık nereye varacaksa varacaktır. Ama sanki bir üstünlük mücadelesi. Hayır, yine ikinizin arasında değildir ama bir şekilde rakip duygusunu eğer şey yapıyorsa arkadaşlar, buradaki kafasındaki çelişkilerden ziyade belli ki ya ikinizin arasında bir gerginlik var ya da kendine rakip olarak birilerini görüyor gibi. İkincisi, dediğim gibi aranızda çelişki varsa zaten öyle anlattım. İki, başka birilerini yine rakip olarak görüyorsa arkadaşlar, yine aynı şekilde Dur diyor, ben şimdi bu rakipleri şimdi eğer ben bunları yenmek istersem diyor, ben bunları şimdi yenemem diyor. Ee, şu anda benim kendimi öyle ortalara atacak ne cesaretim var ne böyle bir donanımım var diyor tabiri caizse. En iyisi bir bakalım, bir ayrılsın bakalım sevgilisinden. Mesela sadece örnek veriyorum, eğer sevgiliniz varsa ya da var olduğunu düşünüyorsa ya da bir şekilde ne bileyim aileler vesaire araya girdiyse, arkadaşlar giriyorsa, akıl verenler, hani e, sanki onun üstünlüğünü bir şekilde aşağı çekmeye çalışıyormuş gibi ya da gücünü az hissettiren, e, hissetmesine sebep olan eğer bir rakip duygusu içerisindeyse yine bu konuyla ilgili arkadaşlar yavaş ilerlemek istiyor, acele etmek istemiyor ve akışa bırakmak istiyor sanki bilincine de baktığınızda. Evet, bir yakın geçmişe bakalım arkadaşlar. Tılsım beşlisi, Tılsım dokuz. Evet, şimdi bakın. Geçmişte özellikle bir özgürlük enerjisi ya da yalnızlık ya da ayrılık enerjisi var gibi gözüküyor. Yani sanki böyle e, taraflardan biri çok bağımsızlığına, özgürlüğüne düşkün olmuş olabilir. Diğer taraf onu çok fazlasıyla özlemiş ve yokluğunu hissetmiş ama öbür taraf keyfinde, işinde, gücünde olmuş olabilir arkadaşlar. Ya da her iki taraf birden bir şekilde birbirlerini istemişler. Burada taraf ismi söylemiyoruz. Burası sadece karşınızdaki kişiyle alakalı değil, durumla alakalı. Ya da her iki taraf aslında birbirini özlemiştir ya da birbirleriyle bir şekilde yokluğunu hissettikleri ya da olmak istedikleri bir durumda olmuşlardır. Ama yine de tam anlamıyla bir birleşme ya da bir arada olma durumu ya gerçekleşememiştir ya da gerçekleştiyse bile bir ayrılık sürecinden geçmiş olabilirsiniz bu kişiyle arkadaşlar. En azından yine taraflardan biri geçmişte iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili özellikle e, buralara çok fazlasıyla yönelmiş olabilir ve buradaki buraya enerjisini harcaması da yine bu ilişki üzerinde bir şekilde doğrudan ya da dolaylı olarak etkili olmuş olabilir gibi gözüküyor. Hemen bakalım. Güç kartı, harmoni kartı. Bakın sanki ben burada şunu düşünüyorum arkadaşlar. Benim için en ağır basan enerji burada. Taraflardan biri diğerini çok ister ya da özler vesaireyken iki senaryo çok ağır basıyor benim için. Üçten ikiye inmiş vaziyette. İki, bir tanesi ama en en ağır basanı, bir taraf diğer tarafı çok ister, özler veya yokluğunu hissederken diğer taraf halinde, keyfinde takılmış gibi gözüküyor. Tamam mı? Ya da Biri gerçekten içlerinden en azından birisi gerçekten ekonomik anlamda zorlanmış olabilir ve bununla ilgili hayatına bir denge getirmeye çalışma enerjisi baskın gelmiş olabilir ve bu da ilişkiyi bir şekilde doğrudan ya da dolaylı yoldan etkilemiş olabilir. Ama tekrar diyorum, bana soracak olursanız benim için en ağır basan, öne çıkan enerji biri halinde keyfindeyken ya da biri daha az umursarken diğer taraf daha çok umursamış, diğer taraf daha çok özlemiş ya da diğer taraf için gerçekten bir güç mü, güç, e, gücünün test edildiği bir enerji olmuş gibi arkadaşlar. Evet. Bu ilişkiyle ilgili bir kalp kırıklığı enerjisinden çıkmak ya da kurtulmak çok kolay olmayacak gibi gözüküyor arkadaşlar. En azından yakın vadede, yakın gelecekte bu e, çok yakın gelecekte çok mümkün müm, e, ihtimal dahilinde gözükmüyor gibi. Ama bir bakalım. Daha mı iyi sanki böyle? Hmm, bakın ikisinin el durumlarına bakın arkadaşlar. Sanki bakın bu ilişkiyle ilgili dediğim bu kalp kırıklığı vesaire bunlardan kurtulmak çok kolay olmayacak arkadaşlar ama sanki bunlarla yaşamayı öğrenmek daha kolay olacak gibi. Durumu anlamak, anlamlandırmak, buna daha uyum sağlayabilmek, bazı gerçekleri görebilmek, belki bir ilham, belki içgüdü, sezgiler, rüyalar aracılığıyla, burada yine taraf ismi söylemiyorum. Çıkış yolu acaba nedirle ilgili belki de bir uyanış. Dediğim gibi duruma daha uyum sağlayabilme. Atıyorum bunları yaşadık ama şundan yaşadık biz. Hani gibi bir enerji yaşanabilir. Çok birleşme anlamında, çok kavuşma anlamında, çok yakın gelecekte açıkçası çok e, hani bir gelişme görmüyorum pozitif anlamda. Ama bazı şeyleri anlama ve anlamlandırabilme ile ilgili bir takım gelişmeler yaşanabilir gibi gözüküyor. Devam edelim. Karşınızdaki kişiye güvenmiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Karşınızdaki kişiyle ilgili şüpheleriniz olabilir. Kendinizi halihazırda e, fırsatların elinizden kaçtığı, belki de muhtemelen şuradaki beş sizdiniz arkadaşlar. Tılsım beşlisi, kupa beşlisi. Çok canınız acıyor ama bunu belli etmemeye çalışıyor olabilirsiniz. Özellikle karşınızdaki kişiyle ilgili dediğim gibi güven problemi yaşıyor olabilirsiniz. Yani isterseniz üç gündür bakış yoluna, onun hayatında herhalde biri var ya, o herkese gülümsüyor ya gibi bir şeye kapılmış olabilirsiniz. Ya da bir şekilde başlamadan biten ya da bitmiş bir geçmişiniz varsa şu anda bu kişiyle ilgili bir kayıp duygusu yaşıyor olabilirsiniz. Duygularınızı çok belli etmemeye, belki göstermemeye çalışıyor olmakla birlikte e, bu durumun kendisinden çok fazlasıyla aslında etkileniyor olabilirsiniz arkadaşlar.
Ee, ama dediğim gibi bunu göstermemeye çalışıyorsunuz. Ama sanki karşı tarafla ilgili çok böyle olumlu anlamda, hani böyle şu an için en azından süper böyle umutlarınız ya da kendinizi ikna edebildiğiniz bir ruh halinde olduğunuzu görmüyorum kartlara baktığım zaman. Ama devam edelim. Evet, bakın bir savaşçı enerjiniz var. Hani yılmışsınız e, ama hani böyle ayakta kalmaya çalışıyorsunuz. Yılmışsınız, aslında çok üzgünsünüz ama üzüntünüzü belli etmemeye çalışıyorsunuz. Belki de bu kalp kırıklığını yenmeye çalışıyorsunuz. Belki de ona güven, güvenmiyorsunuz, onunla bir savaş halindesiniz. Böyle bir enerjiniz var arkadaşlar. Savaşkan bir haliniz var. Ya da istemeye istemeye kendinizi bir kavga ya da gerginlikte buldunuz ama inadınızdan da vazgeçemiyorsunuz, gururunuzdan dolayı, ama aslında bu durumdan hoşnut da değilsiniz gibi bir enerji arkadaşlar. Hani beni o, yani beni ona bu çekti, o mecbur etti gibi bir bakış açınız olabilir. Bakın, olabildiğince sanki kendisinden taviz vermeyen bir enerji içerisindesiniz şu anda arkadaşlar. Esnek olmakla ilgili bir savaşınız var sanki. Bir de kılıç yedilisi var. Çünkü atıyorum bu kişi beni kırdı, gelip doğru düzgün özür dilemediği sürece ben ne yapacağım ki? Bakın böyle bir enerjiniz olabilir. Ya da hayır, o bana gelsin, çıkma teklif etsin, o bana ilgisini göstersin. Ben niye kendimden ödün veriyorum ki? Sanki ödün vermemek üzere aslında üzülüyor da olsanız ya da aslında bu durumdan hoşnut da olmuyor olsanız arkadaşlar, sanki ödün vermemek üzere böyle bir savaşınız var gibi gözüküyor. Hem kendinizle hem karşınızdaki kişiyle. Savaşın karşınızdaki kişiyle savaşınız var derken yani gidip de illa ona bir şey söylüyorsunuz anlamında da lütfen bunu düşünmeyin. Devam edelim. Şimdi bakın burada aynı zamanda en azından taraflardan birinin, her iki taraf birden de olabilir. Aynı zamanda hayatında da zorlu bir süreç olabilir arkadaşlar. Yıkıntılar, mücadeleler, savaş hali ya da gerçekten de belki de bu ilişkinin arasına girmeye çalışan ya da zamanında girmeye çalışmış kişi, yıkıcı etkileri olan kişiler, sanki bu tarz korunması gereken bir, bir, bir takım dışsal faktörler de var bu ilişkiyi etkileyen. Atıyorum taraflarda karşınızdaki kişi mesela iflas etmiştir. Şu anda ekonomiyle ilgili çok zorlu bir süreçten geçiyordur. Ya da kiminiz için Ne bileyim hayatında gerçekten çalkantılı bir süreç vardır. Şu anda bu ilişkiye motive olamıyordur. Ya da ilişkiniz varmıştır ya da tam başlayacak gibi olmuştur, oluyordur ama araya sanki yıkıcı etkileri olan ve sürekli bir mücadele içerisinde olmanız gerekiyormuş hissiyatı uyandıran yıkıcı, yakıcı enerjiler, engeller ve kişiler olabilir. Sanki bu tarz kule enerjileri ve bunlara karşı bir mücadele, bir savaş enerjisi e, ilişki üzerinde aynı zamanda etkili oluyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Bir dinlenmeye ihtiyaç var sanki. Bir sağlıklı düşünmeye ihtiyaç var. Bir meditasyona ihtiyaç var. Bakın kafası sarılı. Zaten bir ayrılık sürecinden geçiyorsanız zaten şu anda her iki taraf iyileşme sürecine ihtiyaç duyuyor olabilir. Burada yine taraf ismi söylemiyorum biliyorsun. Bakın defans. Bakar mısınız arkadaşlar? Tekrar diyorum bakın. Ya ayrılık sürecinden geçiyorsunuz ee, ve iki kişi birbirini şu anda bir sessizliğe ve kendilerini iyileşmeye almış ve birbirlerine karşı ya defans uyguluyorlar ya da dediğim gibi en azından taraflardan birinin hayatta başka şu an için defans mekanizmasında kalmasına sebep olan sıkıntılar var, yıkımlar var, e, belki ani şok edici olumsuz anlamda gelişmeler var ve buradaki durum ikinizin arasındaki duruma bir şekilde yansıyor olabilir. O yüzden özellikle bu yıkımı yaşayan tarafın bir iyileşmeye, bir meditasyona, bu mücadeleyi verirken şu an için aşka zaman ayıramamaya gibi, e, ayıramaması gibi sebepleri yaratıyor olabilir arkadaşlar. Peki, şimdi özgür iradelerle değişebilmekle birlikte muhtemel gelecek ne olabilir? Bakın ne kadar birbirine benzeri. Hmm. Burada arkadaşlar şöyle bir sonuç olacak gibi gözüküyor. Ne kadar barışılmak ya da ne bileyim ilişkiye başlanmak ya da hatta belki de çevredeki pürüzleri ortadan kaldırarak birlikte bir sağlıklı ilişkiye başlanmak istese de ya da küslükler, kırgınlıklar ortadan kaldırılmak istense bile hayatla verilen ya da birbirimizle verdiğimiz bu mücadele bir süre daha bir kararsızlıktı, bir belki de güç kavgasıydı, bir güç mücadelesiydi, bir üstünlük sağlama çabasıydı derken bir süre daha açıkçası bizim açılımıza göre devam edebilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani bu kararı vermekte, birleşme yolunda, karar verme konusunda, uzlaşı yolunda e, hani e, keskin kalemler söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Her iki taraf birbirine bir e, İkinizin arasındaki bir durumsa dediğim gibi her iki taraf birbirine e, ben adım atmam o atsın, ben özür dilemem o özür dilesin, şimdi gidemem vesaire. Ya böyle bir durum olacak gibi gözüküyor ya da taraflardan birine eğer başka bir mücadelesi varsa dediğim gibi oradaki mücadeleleri devam edecek gibi, oralara kanalize olma durumu devam edecek gibi ve bu ilişkiyle ilgili o net pratik kararı ve çözümü bulmakta bir zorlanma ve sürecin uzaması gibi bir dönem yaşanabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Buna uyarsınız uymazsınız tabii ki. Tarot'tan tavsiye kartı seçelim arkadaşlar. Tarot'tan tavsiye kartı seçelim. Kendine zaman tanı diyor. İyileşmene zaman tanı diyor. Ya da bu kişi için üsteleme diyor arkadaşlar. Duygularını ve mantığını bu süre zarfında dengele. Bu kişinin üstüne fazla gitme. Bu kişiyle ilgili fazla böyle bir hadi gel, niye gelmiyorsun vesaire gibi talepkar enerjilerde bulunma diyor bir kere. Sana karşılık vermesini bekle diyor. Sana karşılık verene kadar ya da o da özveride bulana, bulunana kadar ya da o, o da bir şekilde yapıcı bir enerjiyle yanında olmak üzere gelene kadar bunu bir sabrederek bekle diyor arkadaşlar. Tek taraflı olmasın bu alma verme durumu diyor. Yani al, verme durumu diyor. Alma verme dengesi olsun diyor. Burada parmaklarım da yamuk. Serçe parmağım. Heyecanlarına kapılma. Şu anda karşındaki kişi özellikle sanki sıkışmış bir enerjide. Bunun sıkışmış, bu kişinin sıkışmış enerjisi zaman zaman bu ilişki içerisinde ay işte bir an önce bir şey yapmak istiyorum artık ne olacaksa olsun diye harekete geçme ihtiyacı sende uyandırıyor olabilir. Zaman zaman belki de gaza geliyor olabilirsin. Zaman zaman atıyorum ben mi çıkma teklif etsem, hadi ben mi affetsem, hadi ben mi kapısına gitsem diye zaman zaman ya da belki de tam tersi bir şekilde arkamı döneceğim, gideceğim artık dediğiniz e, durumlar olabilir. Hepinizin şartına, senaryosuna göre değişebilir arkadaşlar. Dolayısıyla e, bir yani daha kısa e, uzun lafın kısası çok gaza gelme. Dediğim gibi duygularını, mantığını dengele. Bu kişinin bir şekilde sana öncelikle bir ödüllendirilme, hediye, mükafat alma verme dengesiyle gelmesini izin ver. Gelmesi için zaman tanı, sen üsteleme diyor sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.